Piramitler, binlerce yıldır gizemini koruyan dev yapılar. Mısır çöllerinde yükselen bu taş dağların nasıl yapıldığı hala tartışma konusu. Her biri tonlarca ağırlığındaki taş bloklar. O dönemde tekerlek bile tam olarak yokken, ilkel aletlerle bu taşların nasıl taşındığı hala bilinmiyor. Üstelik bu taşlar öylesine kusursuz yerleştirilmiş ki, aralarına bir kağıt parçası bile sığmıyor. Ama asıl şaşırtıcı olan, piramitlerin gökyüzüyle kurduğu bağlantı. Keşfedilen ölçümlere göre piramitlerin yönü, yıldızların hareketleriyle inanılmaz bir uyum içinde. Özellikle Orion takım yıldızı ile birebir örtüşen bu hizalanma tesadüf olabilir mi? Bazı araştırmacılara göre bu, insan zekasının çok ötesinde bir mühendislik harikası. Ve işte tam bu noktada bir soru ortaya çıkıyor. Piramitleri gerçekten insanlar mı yaptı, yoksa gökyüzünden gelenler mi? Cevap hala bilinmiyor. Ama bir şey kesin. Piramitler sırlarını açıklamaya hiç de niyetli görünmüyor.